Arkadaşlar merhaba. Ee, NEMA on bir motor kullanıyordum. İlk extruder sistemimde şu motoru. Oldukça küçük. E, torku da küçük. İşte sonradan bu hız problemleri çıkınca bunu NEMA on yediye çevirdim. Ancak hala hız problemleri devam ediyor. Ee, ben de redüktör kullanmaya karar verdim. Ancak elimdeki imkanlar e, güzel bir redüktör yapamıyorum. Birden aklıma arızalı e, pilli tornavidalar geldi. Onun redüktörlerini ayırmıştım, söküp ayırmıştım. Uzun uğraşlarla step motoru şu şekilde e, monte ettim. E, şimdi bir küçük demo yapayım. Redüktörün üst kısmını söktüm. Şu anda görünmüyor. Planet redüktör tabi güzel bir redüktör bu. Ee, şu parçasını şöyle monte ettiğimiz zaman tabi buradan nasıl kurtarış alacağım dişliğini bilmiyorum. Şu anda inanılmaz yüksek bir tork var. Şöyle şöyle yirmi bin adım diyelim. Bunu durdurmam mümkün değil. Çok yüksek torklu bir redüktörümüz oldu. Ee, hazır step motor arka ucunda planet redüktör olan düzenekler var. Ancak getirtmek zaman alacak. O yüzden şimdilik bununla çalışayım diyorum. Umarım bununla istediğim hıza ulaşabilirim. Ee, görüşmek üzere.